Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle iyi bir videonun yanındayız. 4 iyi haber, 2 yok. 2 3 kötü haberimiz var. Şimdi bu arada yani ses mes gelirse onun için özür dilerim. Veya şekil olursa onu bilin ki benim elim. Yüzümün bir kısmını şimdi göstereceğim. Bu video değil, öbürü video göstereceğim. Çünkü 2 abonemiz var. Bu 2 abone 5 aboneye hemen çıkarsa bal gibi de yüzümün yarısını gösteriyorum. Yarısını dediğimde şu şekil kafamın saçıma kadar göstereyim mi la? Ne ya? Bu video değil. İki video bilinmiyor. 5 abone olunca yüzümün yarısını gösteriyorum. Bu arada benim yüzüm 100K, benim yüzümün yarım yarım göstereceğim. Arkadaşlarım şimdi direkt göstereceğim. Arkadaşlarımınki 10 abone ve 100 abone de göstereceğim. Bu arkadaşlarımın yüzünü veya benim yüzümü görmek isterseniz abone butonunu şekil kırın. Arkadaşlar şu şekil Blox Fruit'teyiz. Buradan ben 6 saatlik bir de 1 saatlik gibi aldım. Yani bundan 2 tane Robux aldım. 50-60 tane kod denedim. Onlardan 20'si 30'u doğru çıktı. Kodlardan birini o biri videomuzda derim. Yeniden ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi videomuzda Blox Fruit'te bir bu ikisini aldım. Bir bundan. Bu yo 6 saatlikten 2 tane de 1 saatlik gibi. Yani bunlar saymayın. Bunlar az, 30 dakika, yarım saat. Neyse, para olarak 135K, bu 135'liği aldım. Buradan 2x paramız zaten varmış. Yani göstermek için yaptım. Ve bu var. Yani en iyi haberimiz de bu. Evet, Kitsune'm var, perim. Yani bu takmayacağım. Şimdilik takmayacağım çünkü şu şekilde gösterebilirim. Bu arada bir şeyini göstereyim hemen.
Bakın. Yani o kadar da iyi profilim yok. Yani Human V1'im. Aksesuarım olarak bu Oni Helmet. Arka planım şekil. Hatta bir dakika. Evet, böyle daha iyi. Arka planım bu şekilde. Magma Fruit'i kullanıyorum şu an ama Perim Kitsune'm var. Ne diyorum? Perim Kitsune nereden geldi? Neyse, Perim Kitsune'm var. Magma kullanıyorum çünkü S1'de magma kullanıyor. Fishing Rod'um var. Budam var. Gasım var. Triple katanam var. Köpek balığı testerim var. Warden kılıcım var. 4 tane kılıç açmışım. Çok kötü. 388.231 231 ödülüm varmış. Bunlar var ya. Bunlar böyle duvarlarda asılıyor ya bu. Bir perim fruitim var. Bu da Kitsune. Ve honorum 48.000 gitmiş galiba. Bunu bilmiyorum tam. Şimdi jungle'dayım ama 333 levelim var. Hemen sizinle ben bir magma köyüne, Magma Village'e girip geliyorum. Bu arada bu bir nasıl diyeyim? Azerbaycanlılar için bir iyilik. Eğer bizim videolarımızı Azerbaycanlılar izliyorsa yani bu bir çok iyilik olur bana. Çünkü ben de Azerbaycanlıyım. Aslında ben Azerbaycanlıyım. Yani bazı sözleri yanlış diyorsam özür dilerim. Türkçeni biliyorum, İngilizceni biraz biliyorum. Ama Azerbaycanlıyım. Yani Azerbaycanlılarınız varsa aranızda iyilik olarak Azerbaycan videolarda gönderebilirim. Veya Brawl Stars videosu da gönderebilirim. Ama en iyi taraf bu oldu bence. Çünkü neden diyorum? Bu farklı videomuz. 99 gündeki farklı güncelleme var ama ben onu yapmak istemiyorum. Çok adam yoruyor. Ben sizinle hemen buraları keserim bence. Yani biraz göstereceğim. Gidip geliyorum. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani olmarsanız da olmayın ama olsanız çok iyi olur. Sevinirim. Veya şekil söyleyeyim de.
Videonu bir daha paylaşacağım maalesef. Yani paylaşacağım dediğim de o 99 günü hayatta kalmada 160 gün hayatta kaldım ya, onu diyorum. Yani onu paylaşacağım. Hemen Magma köyüne, yani Magma Village'e girip geliyorum.
Bu arada arkadaşlar, bu sizin için bir saniye bile olmayacak. Benim için 5 dakika.